Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangisi mantıkta kıyas yapılırken en uygun çıkarımı sağlar? Yan yana sıralı A, B, C, D ve E harfleri sırasıyla 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı 5 farklı evi temsil etmektedir. Önce bir yazalım, daha sonrasında öncüllerden gidelim. Şimdi yan yana sıralı A, B, C, D ve E harflerim var. Bu harflerde sırasıyla 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı 5 farklı evi temsil ediyor. 1, 2, 3, 4, 5. Yani A harfi 1 numaralı ev, B harfi 2 numaralı ev, C harfi 3 numaralı ev, D harfi 4 numaralı ev, E harfi de 5 numaralı ev. Şimdi öncüllere bakalım. Birinci öncülüm D harfi 4 numaralı evi temsil etmektedir. Bakıyorum, evet. O zaman D uygun bir çıkarım sağlıyor. 2, 2 numaralı evin yanındaki ev 5 numaralı evdir. 2 numaralı evin yanındaki ev 1 numaralı ev ve 3 numaralı ev. O halde bu bana doğru bir çıkarım sağlamadı. 3, A harfi B harfinin yanındadır. Evet, bakıyorum A harfi B harfinin yanında. O halde 3. öncülüm bana uygun bir çıkarım sağladı. 4, C harfinin yanındaki ev 1 numaralı evdir. Hayır, C harfinin yanındaki ev ya 2 numaralı ev ya da 3 numaralı ev. O halde 4 de bana uygun bir çıkarım sağlamadı. 5, 1 numaralı evin tam karşısında D harfi bulunmaktadır. Hayır, 1 numaralı ev bakın A harfine denk geliyor. O yüzden 5 de bana uygun bir çıkarım sağlamadı. O zaman 1 ve 3 bana uygun çıkarımları sağlıyor. A şıkkında da zaten 1 ve 3 ifadeleri doğrudur dediği için doğru cevabım A seçeneği.